Oh, çok ağırmış. Ah, merhaba arkadaşlar. Oyuncak tamirhaneme hoş geldiniz. Bugün Pepe'nin bisikletini tamir edeceğim. Ah, pedaller dönmüyor. Sanırım yağlamam gerekiyor. İşte oldu.
Eyvah, bir şeye mi çarptım ben? Gidip bakayım. Taşın üstünden geçmişim. Ben en iyisi bir tamirhaneye gideyim.
Aa, merhaba Minnie. Arabana bir şey mi oldu?
Merhaba Nicole. Ya evet, ben bir taşa çarptım da bence arabayı bir kontrol etsen iyi olacak.
Taşın üstünden geçtiysen arabanın alt takımına bakmalıyız. Sen bir arabadan in istersen. Arabayı kriko yardımıyla kaldıracağım. Hah, Minnie çok şanslısın. Araba hiç zarar görmemiş. Ama hazır kaldırmışken rot ayarını yapabilirim.
Bu harika olur.
İşte bu kadar. Arabayı indirebilirim.